Aşkım maşallah. Sende de doğal yetenek varmış. Hemen uyum sağladın.
Vallahi öyle. Şimdi çocukluğumdan beri dans etmeyi istiyorum, seviyorum ya. Buraya gelince de yeteneğim ortaya çıktı aslında. İstemek başarmanın yarısıdır.
Anlıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hazırsanız başlayabiliriz.
Siz, siz mi derse gireceksiniz?
Evet, Zeynep ben. Ahmet Hoca ile dönüşümlü giriyoruz derslere. Evet arkadaşlar, partnerlerinizi almadan önce bir şey göstermek istiyorum size. Siz yeni katıldınız değil mi?
Evet, yeni başladım.
Ee, hoş geldiniz, gelir misiniz?
Gelemez.
Tabii. Çağırıyor ama aşkım. Ayıp olur.
Tamam.
Tutar mısın?
Arkadaşlar, bazı figürlerde partneriniz kendini size bıraktığında ona o güveni vermeniz gerekir. Aksi halde tedirgin bir görünüm oluşur ve ne dans edene ne de seyredene zevk verir. Pardon, isminiz neydi?
Onur. Eşim Onur.
Ee, Onur beni nasıl hızlı bir şekilde tuttu gördünüz. Bütün bedeniyle kavradı ve bana o güveni verdi. Erkek arkadaşlarım buna dikkat etmesini istiyorum lütfen.
on üç yapalım. Ee, tabii yani hocamın ne yapacağını önceden gördüğüm için, hissedebildiğim için ben de ona göre önlemimi aldım.
Bak bak.
Bravo o zaman. Bırakmayın, devam edin. Dans refleksleriniz çok iyi. Bu da kadın arkadaşların kulağına küpe olsun lütfen. E, partnerlerinizi alabilirsiniz.
Partnerleriniz diyor. Döndür onu. Döndür beni.
Bende de doğal yetenek varmış galiba.
Hmm. Netlik aşkım. Netlik çok önemli.
Teşekkürler hocam. Sayenizde ne yaptığımı daha iyi anlıyorum.
Ne oldu aşkım? Neden bakıyorsun hocaya?
Oh, adımlarına bakıyorum. Hareketleri evet şey yapmak için. Baktım zaten. Aa Ahmet Hoca.
Aşkım, bitirdiniz mi?
Bitirdik aşkım.
Aa aşkım.
Evet, biz Ahmet'le yedi yıldır evliyiz.
E on yıldır da dans partneriyiz.
E zaten çok yakışıyorsunuz. Peki zor olmuyor mu işte de beraber olmak?
Hayır, evlilikte, ilişkilerde dans gibi sonuçta partnerle uyum gerektiriyor.
Diyelim ki partneriniz çok hızlı. Siz ne yapacaksınız onu yavaşlatmak için? Önce siz ayak uyduracaksınız, sonra birlikte yavaşlayacaksınız. Çünkü aksi takdirde çok zevksiz bir çekişmeye dönüyor. Çok kötü.
Evlilik de öyle değil mi zaten?
E zaten bir kere ritmi yakaladınız mı?
Gerisi kolay. Yani partnerinize teslim olun ve güvenin yeter.
Arkadaşlar, dersin bu bölümü serbest. Ve şu ana kadar olan adımları ve kuralları unutuyoruz. Ve biliyoruz ki bedenimiz bu ana kadar olanları ezberledi. Artık gerek yok. Artık bundan sonra ruhumuzla dans ediyoruz. Ruhumuzla. Değil mi canım?
Evet.
Ay çok yoruldum vallahi. İyi günler.
İyi günler. Bir ileri iki geri sağ sol derken bayağı yorulduk.
Yok Onur, dans bize göre değil.
Yani gün içinde zaten kaç tane yere bölünüyoruz. Bir de burada bu kadar vakit geçirmek.
Evet, üzerine bize çok yoğun geldi diye düşünüyorum. Sen çok haklıymışsın, kesinlikle bize göre değil.
Senin de hakkını yememek lazım ama şimdi. Yani benim hoşuma gitmedi de değil biliyor musun? Böyle seninle daha yakın oldum. Sürekli kollarımdaydın, nefesin nefesimde falan yani. Hı?
Dans hocanın çok etkisi oldu tabii.
Seninki kadar başarılı değildi ama.
Ay yok, vallahi ben yapamayacağım yani, anladım. Biz daha böyle az yorulacağımız başka bir e, meşgale bulalım kendimize.
Evet lütfen yani böyle daha az hareketli mümkünse. Hadi çiçekçiye bırakayım seni.
Tamam aşkım, hadi gidelim. Yok, bir daha gelmeyelim, başka bir şey bulalım.
Tamam.
Ay hayır yani. Bizim hayatımıza girdiği yetmiyormuş gibi bir de sizinkilerle böyle gereksiz bir samimiyet. Ne gerek var ya? Haksız mıyım Onur?
Ay sen bir dur bakalım. Bir yeğenlerinle bir sorunlarını hallet. Bir kırdığın noktaları bir düzelt, bir onar. Yok. Sizinkilerle hiçbir şey yokmuş gibi gereksiz bir samimiyet. Ne gerek var?
Yani bilmiyorum ki aşkım, bizimkiler de ısrarla tanımaya çalışıyorlar. Galiba sevdiler onlar da.
Sevmesinler Onur. Ne olur sevmesinler. Bak kimdir, nedir, necidir gerçekten bilmiyoruz. Gerek yok. Keşke bulmasaydın. Vallahi bulmasaydın. Uykularım kaçacak benim şimdi. Huzursuz hissediyorum kendimi.
Aşkım. Yani şöyle düşün, sonuçta senin halan. Tamam, babanla görüşmek istemiyor olabilirsin. Anlıyorum bunu. Ama yine de babanla ilgili bir şey sormak istersin. Aklına bir şey takılır. Halana sorabilirsin yani. Böyle de bir avantajımız var.
Benim sorum falan yok. Ben bütün soruları yanıtladım. Her şeyi yanıtladım. Ee, sınavı da bitirdim. Tamam mı? Puanlamayı bile beklemiyorum. Ben bu sınavdan muafım.
Aşkım, sakin ol. Sen istemediğin hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sıkma canını, tamam mı? Yarın yeni bir gün. Güzel şeyler olacak, öyle düşün. Zaten ben öyle bir program hazırladım ki bu geceki gerginliklerin hepsini unutacaksın.
Yok, o hatırlatacak bir şeyler bulur mutlaka.
O zaman sen de beni hatırlarsın. Tekrar unutursun. Tamam. Uslu ol, tamam mı oğlum? Çok uyu, çabuk büyü.
Öyle yaparız babası. Merak etmeyin siz.
Hadi bakalım. İşten çıkınca ararım seni.
Onur, hadi söyle, ne olursun söyle.
Aşkım söyleyemem, sürprizi kaçar.
Tam nereye gideceğiz bari onu söyle.
Oldu. Ya sabret biraz.
İyi tamam.
Hadi sen de annenin yanına git. Bekletme onu, tamam?
Tamam tamam çıkacağım ben de birazdan. Zaten aklım annemde kaldı. Görüşürüz canım.
Hadi görüşürüz.
Laleciğim, bu da benim sana hediyem.
Hediye mi? Bana mı?
Evine getirmek isterdim ama e, gelemeyebilirim. Ne olur ne olmaz. Burada vermek istedim.
Gerek yoktu.
Tanışmamızın bir hatırası olarak kabul et.
Merhabalar. Ne oldu?
Hiç işte hesapları falan yaptım, kapattım anneciğim, bir şey yok.
Lale ile eskilerden konuşmak istedim ama o istemedi. <laughs> Çocukken de böyle inatçıydın. Oh, hatta bir bayramdı, hiç unutmuyorum. Lale'nin yeni kıpkırmızı ayakkabıları var, böyle bantlı. Bu tutturdu ben ağaca çıkacağım diye. Sonra ağaçtayken o ayakkabısının bandını yırtıverdi. Ay nasıl ağlıyor. Ne ağaçtan iniyor ne de ağlaması kesiliyor. Sonra baban gitmişti de sana yeni bir kırmızı ayakkabı almıştı.
Tabii. Su parasını Lale'cim yiyip bizi bayramda susuz bırakmıştı canım. Sular akmadığı için de biz komşularda yıkanmıştık.
İnsanlar hata yapabilirler. Ama önemli olan hatalardan ders çıkarmak. Birbirimize şans verebilmek, değil mi? Baban çok hata yaptı. Ama ben sizin halanızım. Ben size ulaşmak için çok uğraştım. Sonra buldum. Ama şimdi de siz beni istemiyorsunuz.
Halacığım.
Tamam, anlarım. Beni tanımıyorsunuz. Bu kadar uzak durmanız normal. Ama ben size böyle adım atarken siz de bana bir şans.
Benim hiç kırmızı ayakkabım olmadı küçükken. Sanırım ablamla karıştırıyorsunuz. Ama karıştırıyorsanız da size hak verebilirim. Çünkü sizinle olan geçmişimiz çok karanlık ve çok sisli. Ama bu arada e, o sizin istediğiniz şansı yıllarca bizi aramayarak zaten bize gösterdiniz. Onur arıyor, onunla buluşmam gerekiyor, kusura bakmayın.
Halacığım. Bak üzülme lütfen. Ablam biraz inatçıdır ama zamanla alışır.
Umarım Nergis. Umarım. E, o zaman biz de şey yapalım. E, seninle hala yiyen alışverişe çıkalım. E, tabii müsaitsen.
Anneciğim sen idare edebilirsin değil mi? Gidelim hala, hadi.
Kolay gelsin. Susuz kalmış, solmuş bu.
Görüşürüz anne.
Aşkım gerçekten hiç gerek yoktu. Ben Hülya halama o kadar sinirlendim ki tek istediğim zaten sadece Emir'le seninle baş başa vakit geçirmekti benim.
Aşkım ama olmaz ki. Bak randevu aldım zaten burası. Geldik yani.
Geldik mi?
Evet.
E, çikolata atölyesi yazıyor burada.
E tamam, çikolata atölyesine geldik zaten.
Nasıl yani? Çikolata mı yiyeceğiz burada?
Hayır, önce yapacağız sonra yaptıklarımızı yiyeceğiz. Senin biraz serotonine ihtiyacın olduğunu düşünüyorum.
Ya sen zaten benim serotoninimsin. Ya mutluluk hormonumsun sen benim. Aşk böceğim.
Gel o zaman.
Aa, e bayağı çikolata yaptıracağım.
Alo. Ay Hülya Hanımcığım merhabalar. Betül ben. Nasılsınız? Ay çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Sizleri sormalı. <laughs> Aha, teşekkür ederim. Ya, Hülya Hanımcığım ben bir şey soracağım. Acaba bugün uygunsanız bana bir kahveye gelmek ister misiniz? Ne dersiniz? Ay çok harika. Ay çok şahane, tamam. <laughs> Tamam, tamam bekliyorum. Bekliyorum sizi, hoşça kalın.
Hayırdır Betül? Pek bir arkadaş canlısı gördüm seni.
Evet, ay ne var bunda Şadi? Hülya Hanım son derece tatlı bir hanımefendi. Ayrıca yemekte sen de çok iyi anlaşmıştın hatırlarsan.
Hatırlıyorum, evet.
Ayrıca tatlım bizim örfümüzde, adetimizde misafir ağırlamak diye bir şey var değil mi? Kadıncağız burada yapayalnız yani hiçbir tanıdığı yok. Sadece yeğenleri. Onlar da zaten görüşmek istemiyorlar. Yani bizim destek olmamız lazım öyle değil mi? Ama annesi tamam. Seher.
Buyurun Betül Hanım.
E duydun işte kızım. Kahveye çok ağır misafirim var. Hadi bakayım şöyle donat sofrayı. Şöyle bir sunum hazırla bana. Hadi kızım. Seher. E kızım hadi koş. Allah Allah. Beynine güneş geçiyor bunun da. Öf.
Tam, dina, di, dina, ka, jun, tam, dina, di, dina, ka, jun.
Bir gülüşünle başladı yüreğimde fırtına. Bana hiç danışmadan aşk kapında. Sen bahara ahenk veren, sarmaşık yedi veren, güneşimde can bulup sarılsan yar. Ne olur dokun bir kere, yüreğim yaprak döküyor. Beni görsen sensiz halim sonbahar. Tenin sokulur yakınlarıma, dokunur dudaklarıma. Hayalin yetmiyor, gel ol yanımda. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, aşktan sakınsam mı, kül olur. Ateşe dayanmaz bu şehir yanar. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, Mecnun'a sorsam mı, kül olur.
Bak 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 şu muzun güzelliğine bir bak.
Ateşe dayanmaz bu şehir yanar.
Hmm.
Nasıl? Hı?
Çok güzel olmuş.
Hmm. Efsane diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Çünkü çok iyi. Aşkım, olmaz ama böyle kavga eder gibi. Sever gibi karıştıracaksın.
Hmm. Seni sevdiğim gibi mi?
Benim seni sevdiğim gibi.
Böyle.
Ne oldu? Ne oldu ya? Çikolata mı?
Hmm. Çok lezzetliymiş. Tarifi ne bunun?
Teşekkür ederim.
Ha yani güzel, çikolatayı yine güzel yapmışsın tabii de. Ondan değil, tenine bulaştığı için.
Ben onun için teşekkür etmemiştim aslında. İyi ki getirdin bizi buraya. Baş başa ne güzel vakit geçiriyoruz. Çok eğlenceli bence.
Bir de o inadın olmasa.
Onur. Bitti mi? Aa güzel. Çok güzel olmuş tadı. Ama sen çok temiz kaldın.
Nasıl yani?
Böyle.
İşte bu ayarda yapıyoruz genel anlamda.
Hocam şey yap.
Hocam yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Bitmek üzere diyebiliriz.
Yumuşak.
Hı? Hı? Teşekkürler. Hoca da şirinler gibi ha. Hayır ya, anlamadım ki ne kadar da güzel çikolata yaptık yani. Ne ara döküldü?
Sen bana sarılırken.
E ne olacak şimdi? Olsun. Sonuçta elimizde var yani. Ben anneme bak çikolata yaptım, alın yiyin diyebilirim. Değil mi?
Aşkım yani dersin de. Yani kuş yemi kadar olunca şimdi ayıp olur yani, onu da vermeyelim istersen.
Ya olsun, en azından bir lokma bir lokmadır.
E o zaman biz yiyemeyeceğiz. Ben aşkımın yaptığı çikolatayı yiyemeyecek miyim?
Onur ya.
Aşkım o ne?
Halamın hediyesiymiş.
Niye açmıyorsun?
Bir tanem. Ben seni böyle gergin, mutsuz görmeye dayanamıyorum. Ben senin yanındayım. Hadi aç da bakalım.
Halam doğruyu söylemiş. Doğru hatırlıyormuş. Küçükken kırmızı ayakkabılarım vardı demişti. Halam beni hatırlıyor.
Alacak, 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 alacak.
Ay anne vallahi ya.
Alacak, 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 alacak.
Bunu da hallettik. Vallahi sen olmasan yapamazdık anneciğim.
Aman!
Ay.
Yaslı gittim, şen geldim.
Merhaba.
Canım, oh maşallah.
Şey, e, Onur'la çikolata yaptık da oradan geliyorum. O yüzden çok mutluyum.
Aa, bu muymuş sürprizi?
Evet. Siz ne yaptınız? Bulabildiniz mi?
Bulamadık.
Ee, ev bulamadık ablacığım ama dükkan tuttuk biliyor musun? Bayağı köfteci dükkanımız var ya şu anda.
Vallahi.
Böyle bildiğin duvarları olan, içinde mutfağı olan bir dükkan var yani.
Gayet güzel, gayet güzel. Ben çok sevdim. Çok sıcak, samimi bir yer.
E çok güzel. İşte oradan kazandığınız parayla da ev bulursunuz, içini doldurursunuz. Dükkan bereketiyle gelir.
Bak, aklın yolu bir, aynı şey.
Doğru söylüyorsun.
Ticari kafa.
Doğru. Doğru söylüyorsun ablacığım. Akşama da şöyle bir güzel bir kutlama yapalım diyoruz. Enişten burada mı? Nerede Onur?
Şey eniştemin yanında herhalde Kurtuluş eniştem yeni haberleri ona veriyordur şimdi.
<laughs>
Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne oldu, ne söyleyeceksin? Kötü bir şey mi var? Hamile misin?
Hayır değilim. Şey, halam bana bir zarf verdi. Ben de açmak istemedim en önce, tamam mı?
Hala.
Evet. Sonra Onur beni ikna etti bir şekilde. Zarfın içine baktım. Benim, benim bebeklik fotoğrafımı saklamış. Unutmamış. Söylüyordu ya.
Anne. Bak bana da ilkokul fotoğrafımı vermiş. Bakar mısın?
Ee, ne var bunda? Ha ben bundan ne anlamam gerekiyor çocuklar? Ya yapmayın Allah aşkınıza ya. O zamanlar cep telefonu yok, bir şey yok. Ben beğendiğim bir fotoğrafınız olduğu zaman zaten bütün sülaleye dağıtıyordum. Bu da atmamış, saklamış o kadar. Ay sizi bir türlü etkisi altına almaya çalışıyor bu kadın. Anlamıyor musunuz çocuklar? Bundan başka hiçbir şey yok Allah aşkınıza. Bende ne hatıraları var. Açtırmayın şimdi. Yüz kere anlattım size. Bir fotoğrafı çıkıyor ortaya hemen bütün geçmiş sıfırlanıyor.
Ay ne iyi ettik de erken indik. Ne güzel olmuş bu sokaklar. Kaçıracaktım vallahi.
Ay değil mi hala ya? Sen gel İstanbul'a, ben seni hep gezdiririm. Böyle turistik olan olur, olmayan olur. Her türlü gezimiz mevcut bizim.
<laughs> Ay deli kız. O zaman şöyle yapalım. Biz seninle hala yeğen İstanbul'u turlayalım.
Turlayalım hala. Ya iyi ki geldin hala ya, vallahi. Keşke daha önceden gelseydin. Niye bu zamana kadar yoksan?
Hayat işte.
Demek ev deyip dükkan tuttun ha bacanak. Yine şaşırttın bizi yani. Vallahi alışamadık senin bu hallerine.
Ay adı çıkmış dokuza artık inmez sekize mecburen. Ama bu sefer böyle iyi bir şaşırtmaca oldu değil mi?
Evet evet. Bu seferki iyiyiz.
Oo!
Ne bu neşe?
Ay hoş geldin. Eller kollar dolu.
Ablacığım şey, e, Kurtuluş eniştenler köfteci dükkanı tuttular.
Aa.
Ya artık Baldız zirveye tırmanmak için önümüzde hiçbir engel kalmadı. Bundan sonra sürekli tırmanış, sürekli tırmanış.
Çok sevindim enişte ya.
Aa, Ne oldu?
Eksik olma sen.
Sevgili halan nerede?
Dışarıda telefonda konuşuyor anne, gelir birazdan. Ben şunları bırakayım geliyorum.
Çok özledim, ne olur gelsin.
Vallahi her şey düşündüğüm gibi gidiyor. Beklediğim gibi. Küçük de bir sorun çıkmadı. Büyük de yola geliyor. Yavaş ilerliyor ama yumuşamaya başladı bile. Lale uzak duruyor. Ama ben de Hülya'ysam onu da çözerim. Yalnız, yalnız Songül Nuh diyor peygamber demiyor. Göreceğiz. Sen hiç merak etme. Ben her şeyi düşünüyorum. Tamam, şimdi kapamam lazım. Sonra konuşuruz. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.